Nasip etsin. Bir de aziz Müslüman biliyorsunuz haram aylardayız. Yani haram aylar kaç taneydi? Dört tane haram ay vardı. Zilkadde, Zilhicce, Muharrem, bunlar peş peşe gelen üç aydır. Bir de Recep haram ayı var, o ayrı. Recep, bu da dört oldu. Yani haram ne demek? Muhteremden gelme. Yani Allah'ın değer verdiği aylar. Allah'ın değer verdiği aylar bu dört ay. Zilkade, Zilhicce, Muharrem, bir de Recep. Allah Resulü Aleyhisselam sahih hadiste, yani Ömer Nasuhi Bilmen de mübarek de bu hadisi nakletmiştir. Ulemanın çoğu nakletmiştir. Haram aylarda, yani Zilkadde'de, Zilhicce'de, e, ondan sonra e, Muharrem'de, bir de Recep'te. Yani bu haram ayların her perşembe günü, her cuma günü, her cumartesi günü oruç tutarsa Allah dokuz yüz senelik ibadet sevabı verir der Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ne büyük bir nimettir. Yani haram aylarının her perşembesi, haram aylarının her cuması, haram aylarının her cumartesisi eğer oruçla geçirirsek, Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah ona dokuz yüz senelik ibadet sevabını kaydeder. Evet, dokuz yüz sene. Ha mesela diyelim adam dese ki hadi canım olur mu, verir mi? Değil, Allah vermez. Allah vermez. Ama evet Rabbim verir dediyse Allah verir. Niye? Çünkü Allah Kutsi dedi ki insiniz, cinniniz, evveliniz, ahiriniz, çocuğunuz, büyüğünüz, küçüğünüz, her kim benden ne isterse ben de onların istediklerini hepsini verirsem benim hazinemde şöyle okyanusa bir parmak koyup çıkar, bir iğne, iğneyi okyanusa koyup çıkartıp kadar, çıkartıp e, çıkartıp kadarcak kadar hazinemde eksiltmez. Allah Celle Celaluhu diyor ki ben veririm. İzâ eradallahu şey'en en yekûle lekum feyekun. Allah bir şey murad etme istediğinde ol der, olu verir. Rabbim Celle Celaluhu eylesin biz.